Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Eltac. Bugün sizlerle birlikte PLS oynayacağız. Yani Pro Lig anladınız siz işte. PLS oynayacağız resmen. PLS'de bugün Dünya Kupası'nda Azerbaycan'da oynayacağız. Azerbaycan'da Dünya Kupası'na katılacağız. Burada oyuncularımız var. Hemen başlayalım. İlk önce arkadaşlar playoff'lar oynayacağız. Playoff'lardaki rakiplerimiz bunlar. Takımımıza bakıyoruz. Tamam, böyle kadro güzel güzel kadromuz var. İlk maçımız Slovakya. Hemen Slovakya ile oynayacağız. Arkadaşlar bu videoda hedefimiz Azerbaycan'da Dünya Kupası'nı kazanmaya çalışacağız. Bu videoda ise Slovakya ile birinci bölümümüzü çekeceğiz. Devamı gelecek hiçbir şekilde. Şu anda Slovakya ile maçımız başlıyor. Evet, atılıyor. Burada oyunu üretme falan var, biliyoruz tabii ki. Formalarımızı istiyorum. Azerbaycan yeni bir forma gelmiş. Bunlar da şu formayı giysin, ne yapalım artık. Biraz karışabilecek ama olsun. Sayev, indi Sayev. Orada pas Emreli. Emreli Mahir. Mahir Emreli. Uf. Direkt kalenin üstünden gitti. Şikrinyar. Orada Rosik. Lobotka. Sayev aldı topu. Sayev. Sayev. Şimdi orada Şeydayev. Gördü. Şeydayev vermek istedi Ronaldo Adaşov ama Şikrinyar araya girdi. Dur işte gelmek istiyorlar ama Berlusconi dayanık koydu. Emin. Emin Mahmudov. Emin. Aradan pas olmadı. Aldı Rami Şeydayev geri. Oblak. Kurtardı. Tural. Önünde durdu Tural, bırakmadı. Şimdi Ramil. Ramil vermek istedi Renat'a. Renat Dadaşov. Alexey Sayev. Renat. Onda basıyor. Musa Kurbanlı Rusike. Doris Sayev kaydı. Doris'e ve aldık topu ama sarı kart gördük üstüne.
Emin. Emin. Pas verdi. Mahir. Mahir. Aradan Ramil'e. Ramil gitti. Ramil. Ramil. Yine o blok. Korner. Burada kim var? Attık. Gol! Alex Isayev mükemmel kornerden gelen topla vurduk, gol atırıq. 1-0 Azərbaycan Slovakiya qarşı üstünlük sağlayır. Renat Dadaşov oldu. Renat, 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 Renat. Ay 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 ay. Ankara Gücü taraftarları iyi bilir onu. Çünkü Ankara Gücü'nde oynuyor. <laughs> Bəhlul Mustafa Zadə önündə duruyor Duruşin. Uf, mükemmelsin Bəhlul. Ramil. Ramil direkt. Direkt. Trasart. <laughs> İlk yarının da olmasına az kaldı arkadaşlar. İsayev pası, oyun kasma ya. Kasma. Oo, çok kasa kasa gittik. Musa çok kötü vurduk, açıkça söyleyeyim. Korner adama çarpmış galiba orada. Burada kim var bilmiyorum ama buralardan iyi vuruyorum ben. Cidden gelişine vuruyorsun buradan. Gol! Yeni Sayev. Yeni Sayev atırıq. 38. dəqiqə Azərbaycan Slovakiya qarşısında 2-0 üstünlük sağlayır. Mahir, Mahir, Mahir Emrəli verdi pasını. Renat Dadaşov. Uf, çok qəşəng getdi ama olmadı. Rodak kimi? Ha, Oblak sanıyor. Slovenya'daydı Oblak. Ben de Slovakya'da sanıyorum. Duris. Ay ay ay. Şahruddin. Mak. Mak. Arkadaşlar bu arada Roblox videomuza 5 like geldi. Çekeceğim bu arada. Akşam falan çekeceğim. Akşam ya da yarın falan çekeceğim bu arada. Çekeceğim yani. Bu eğer Dünya Kupası'nın devamını istiyorsanız 5 like yine gelecektir.
Bazılarınız bu arada iki yerde oldu. Bazılarınız bekliyordur belki benim EFC atmamı ama biraz geç gelebilir. Bu arada iki yarı özeti. Over'lar falan. Sahibi 7.6 ile oynuyor. Şimdi o ne pas? O dakika Toral ayağını koydu, aldı topu. Şimdi Toral. Aa, olmadı. Emin, Emin, Emin Mahmut. Ben oraya mı verdim Allah aşkına ya? Of. Uf. Cafer bırakma Cafer. Cafer bırakmadı. Ramil. Oh, gidemiyoruz ya. Baskı, baskı, biraz baskı yapın. Emin. Emin pasını verdi Renat. Renat pasını verdi Musa. Musa kurbanlığı verdi. Sayıv. Geçmiyor ya. Geçmiyor. Toplarımız geçmiyor. İkinci yarı çok sahip oynuyoruz. Ama bu zayıflığı kırmamız lazım. Of, adamlar duvar kurdu ikinci yarıya. Biz de duvar kurmalıyız. İkinci gol yemememiz lazım. Beraberlik bizim için biraz kötü olur açıkça. Mükemmelsin Şahrüddin. Seydiyev verdi. Alexei Isayev. Ona bağırışmalar lan. Taraftarlar bağırıyor galiba. Kazanın, kazanın. Musa, Musa kurbanlı. Oo, çok fena bir gol olacaktı. Çok güzel gol olacaktı. Ay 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 ay. Ucuyla gitti be. Behlul. Renat Dadaşov. Renat, Renat. Gol! Ceza sahası dışından mükemmel bir gol. Mükemmel bir gol. 3-1. Slovakya'yı yeniyoruz. Hiçbir skorda galiba 3-1 bitecek.
Ruiz, Ruiz. Mahir. Son dəqiqələrdə nə edirik biz belə? Mahir mükəmməl vurdu. Gerçekten de Nürnberg'de inanılmaz oynuyor elə. 4-1 ile Slovakya'yı evine gönderdik. 5'ten zorlayacağız. 5'ten zorlayacağız. 5. Gol atalım lütfen ya. Galatasaray'a gönderme yapalım. Tamam olsun. Evet arkadaşlar. Dünya Kupamızın ilk maçımızı oynadık. Slovakya'yı 4-1 ile geçtik. Videomuzu bitirmeden önce bir şey notlarımıza bakalım. <laughs> Notlarımıza, puanlarımıza bakalım. Sayev 8.1, Renat Dadışov 6.6, Emre 6.9, Şeydev 6.6 T ile oynamışız. Onlardan bak 6.9'la. Evet arkadaşlar, sizi çok seviyorum. Görüşmek üzere. Bay bay. Görüşmek üzere.